Tahir'in dediği gibi benzin parası yok. Otel parası yok. Manzara desen çok. Hadi o zaman çuçulayalım bakalım.
Söyle bakalım Zeus, şimdi nereye çüfçüflüyoruz?
iki yüz kırk kilometre varmış. Çanakkale'ye gidelim mi? Ne diyorsun? Hadi görelim bakalım. Oh yeah! Hazır mıyız? Hazırsak veriyorum coşkuyu. Oh yeah! O zaman ver coşkuyu kolonlara. Hmm, seni gidi beni bilmez seni. İtalyanlar tam olarak bu durum ve ambiyans için işte Mamma Mia sözcüğünü icat etmişler. Bunu size de tattırmak isterim. Hadi bakalım Mamma Mia'ları hazırlayın. O zaman ne diyoruz? Mamma Mia! Mamma Mia! Woo! Mamma Mia! Sanırım tek söylemem gereken şey, bisikleti seviyorum. Rampalardan iniyorum. Klasik vadi yolu. Kıvrıla kıvrıla gidiyor kerata. Suyundan da koyarsın artık Efe. Bandıra bandıra böyle. Oh, perfetto. Enerji patlaması yaşattırıyor bize manzaralar. Perfetto. Kaptan pilotunuz konuşuyor. Alo! Tam yol ileri, tam yol. Diyor be namussuz, gidiyor. Anahtarını diktiminin bisikleti gidiyor. Kelimenin tam anlamıyla perfetto, perfetto. Mamma mia! Ver coşkuyu kolonlara. Olala. May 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 may.
O ne ya öyle mıy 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 mıy. Lan sabah sabah hiç yakıştıramadım kendime. Bisikletin üstüne binince tekrar coşkuyu vermeye başladık.
Disco, disco, partizani.
Sabah kahvaltımızı da dut ağacından yapıyoruz. Sıfır masraf. Bu hayat böyle. Sıfır benzin parası, sıfır otel parası, sıfır yemek parası. Oo, bisikletle tur yapmak ne rahat.
İzleyelim bakalım neler göreceğiz, neler yaşamışız bu macerada. Kütahya'dan İzmir'e, yeşilden maviye. Bisiklet üzerinde yolculuğa var mısın? Hadi Kütahya'ya pedallayalım. Manisa Tavşanlı bisiklet seferlerimiz başlamıştır. Hadi hayırlı uğurlu olsun Çaylar Şirket'ten. Yeni oyuncağımızla ilk durağımız Tavşanlı oldu. <laughs> Göbel diye bir yer varmış Türkiye'de.
Abi işte bak tuz böyle dökülür. Oo, hello hello hello.
Günaydın bakalım. Size öyle bir yerden günaydın diyorum ki aklınız hayaliniz durur.
Wow!
Tavşan.
Ve let the show begin. Hadi bakalım. Tavşanlı'dan Manisa'ya, İzmir'e olan yolculuk başladı. Tavşanlı bitti. Tavşanlı'ya kadar geldik. Mandalı dondurma. Kardeşim bir say bakalım ne çeşitlerimiz var.
Hoş geldiniz abi. Ee, çileklimiz var, Hindistan cevizimiz var, güllümüz var.
Maşallah güllü. Aleykümselam.
Ee, sade, kakao, limonlu.
Oh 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 maşallah maşallah.
Ee, böğürlen ahududu karışımımız, ballı, cevizli.
Maşallah.
Damla sakız, bitter, karamel.
Dondurmalar hep doğal yalnız.
Ee, kestanelimiz var, incirlimiz var, kavunluğumuz var.
Maşallah hep meyvelerin kendisi.
Ee, damla çikolata, tahin, çilek.
Oh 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 oh.
Burada da yine standart çeşitlerimiz sade kakao, limonlu var.
Sonuç bu. Hadi afiyet olsun.
Her coğrafyanın kendi güzelliği, kendi harikalığı var. Burası da kendine has. Müthiş bir coğrafya. Yağmur tehdidi var bir taraftan. Ama tehditlere boyun eğmiyoruz. Islatırsa ıslatsın. Hadi bakalım.
Olaylar bakış açına göre değişiyor. Şimdi bisikletle seyahat etmeyi delisin, manyaksın, kırıksın gibi şeylerle karşılıyorlar. Halbuki bilmiyorlar ki bisiklet demek spor demek. Bisiklet demek özgürlük demek. Bedava seyahat demek. Bedava konaklama demek. Böyle düşündüğün zaman ben akıllıyım, tamam mı? Deli değilim ona göre. Böyle bisikletçiler gibi günde otuz kilometre pedal çevirmek, bisikletle tur yapmak, bisiklete binmek olmuyor. O otuz kilometreyi ben bir saatte yapıyorum, tamam mı? Günde şu çantayla iki yüz kilometreyi deviriyorum. Bisiklete binmek bu.
Ona göre, bakış açısına göre değişiyor işte olaylar. Şu köylerin konumlarına bakar mısın? Hasta kalmamak elde mi? Şunun yeşiline, dokusuna, doğasına, yerleşimine hasta kalmamak elde mi? İşte bisiklet böyle yavaş yavaş gidiyorsun. Her şeyi sindire sindire keyfini çıkararak görebiliyorsun. Yağmur yine çoğaldı. Biz yine ağaçların altına sığındık. Böyle böyle ilerliyoruz. Durunca devam ediyoruz. Çoğalınca sığınıyoruz. <laughs> Hani bazı şeyleri yaparsın yaparsın. Ah ulan keşke yapmasaydım dersin. Ama pek çok şeyi de yaparsın. Keşke yapmışım dersin. Al sana işte ambiyans. Al sana keşke yapmışım. Islanıyorum, ıslanıyorum. Ama ambiyans harika, çok keyif veriyor. Islanmanın ötesine geçiyor.
Evet, Emet'e yirmi kilometre kala bir tane mescit gördük. Zor durumda kalınırsa buraya sığınılabilir. Ama ben ıslandım artık, geçti.
Burada şehitlik varmış gördüğün gibi. Ayrıca sel var, onu da görüyorsun.
Avdarhisar yol ayrımına geldik. Yağmurdan bir türlü kurtulamadık ya. Çok fena ıslattı bu. Köprücek'te acayip ıslattı. Ve ıslak ıslak Emet'e geldik. Vatana memlekete hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Emet böyle bir yer. Girer gibi yaptık, girmedik. Saat altı oldu. Simav'a yetişmem lazım. Ee, havada oo, önümde hala yağmur var. Bakalım Simav'a giremeyeceğim ama bir yerlere sığınacağız. Şimdi diyeceğim ne oluyor? <laughs> Mescidi bulduk. İyi yağmur atıyor ya. Saat altı. Hala daha üç saatim var. Ee, Simav'a girme şansım var, kırk kilometre var da. Ee, istediğimi buldum. Mescidi buldum. Dehşet yağmur atıyor yani. Oh maşallah maşallah. Yani Allah her şeyi bana göre ayarladı. Saat altı buçuk oldu. Hava pek iç açıcı değil ama mekanı terk etmek zorundayız. Bugün iki yüz elli kilometre yolum var. Yolum uzun, geç kaldım. Hadi bakalım. Ambiyans, yeşil, evler, doğa, dağlar çok güzel. Ama kötü olan, dün öyle bir çok yağmur yedim, öyle ıslandım ki bugün şimdi şu karanlıktan korkuyorum. İnşallah yağmur değildir. Bugün de yağmur yemek istemiyorum. Evet, Gediz'e gitmek isteyenler buradan ayrılsınlar. Ben Simav'a devam edeceğim. Gitmek istemiyorum, tamam. Hisarcık. beş bin yüz elli nüfusuyla ilçeymiş. Simav otuz. Bunu da gördük. Bir de güneş açar bizi ısıtırsa çok mutlu olacağız. O ağaçların pozisyonuna, iştahına bakar mısın ya?
O ne biçim bir baş kaldırıştır öyle. Onlar ne biçim ormandır öyle.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Boş versen ver coşkuyu kolonlara.
Aa, Gölcük Yaylası'nı gördük Efe. Tamam, sırtımız yere gelmez. Bir daha gelirsek burada yatacağız, tamam mı? Gölcük Yaylası. Havası buz, suyu mis. Olala, mamma mia!
Sıradaki parçamız bütün Simav severlere gelsin.
Bu kadar seraya gelince ben de bunlar ne işlemiştim meğersem kaplıca varmış. Engel. Yolumuz uzun olduğu için Simav içinde vakit kaybetmeyeceğiz. Direkt Sındırgı'ya yapıştırıyorum. Simav bayağı büyük bir nahiye. Burada çok farklı Türk boyları gelip çok farklı obalar, çok farklı köyler kurmuşlar. Çok kozmopolit bir e, nahiye. Önümüzdeki kilometreler bu. Bu anlatması da buna çok deme. Daha bir o kadar daha var İzmir'e kadar. Hadi bakalım pedal basalım. Simav bambaşka ya. Şu dağlara konumuna bakar mısın? Dağlardaki yerleşimine, köylerin, Simav'ın. Bambaşka yeşilliği. Yani Kütahya dedim hep yeşil ama Simav Manisa sınırında artık bambaşka bir yer. Bisiklete biniyorsan ses çıkarmayın. Böyle yeşil yerlerde bineceksin. Kuş cıvıltılarını duyacaksın. Temiz havayı ciğerlerine çekeceksin. Şehirde yaptığın şey bisiklete binmek değil. Boşuna kendini kandırma. Bisikletin yeri burası. Özgür ol. Bu da Simav'ın başka bir versiyonu. Çay Simav. Bu kadar yeşilliği görünce bu işin içine çayla alakalı bir şey sokalım demişler. Olmuş sana çay Simav. Bu tarafların kirazı meşhur. Selendi'nin falan. Şu vadilere baksana, şu vadilerdeki hava akımına.
Dünya o kadar güzel bir yer ki, ah şu insanlar olmasa, insanların şeytanlığı olmasa, dünya kendi halinde gez gez bitmez. Doyamazsın, böyle tadına doyamazsın. Dünya o kadar güzel bir yer. Her yerin güzelliği ayrı. Onu da söyleyeyim. Bana soruyorlar en çok neresi hoşuna gitti? İşte orasıydı, burasıydı falandı, feşmandı, keşmandı. Her yerin kendine ayrı güzelliği var. Her yer güzel. Çirkin yer yok. Kadınlar gibi. Çirkin kadın yoktur. Bütün kadınlar güzeldir. Doğa da öyle. Her yeri ayrı güzel doğanın. Kaptan pilotunuz konuşuyor. Alo! Tam yol ileri, tam yol.
Yol ayrımına geldik. Aklınızda bulunsun. Bu yol ayrımından sonra da, yol ayrımında da çok güzel konaklanabilecek yerler var. Evler harika. Ee, buradan Demirci'den Salihli üzerinden inme şansımız da var ama ben Sındırgı Bergama görmek istiyorum. Sındırgı, Gelenbe, Soma, Bergama. Bu efsane dağlara daha önce tırmandık. Bu sefer tırmanmayacağız. Köyler enfes. Her taraf köy, her taraf yeşillik. Enfes. Gördün bak, il sınırını yakaladık. Hadi sınırları zorlayalım bakalım. Ne olacak görelim. Ne oldu? Kütahya sınırından Balıkesir sınırlarına geçtik. Sınırları zorlamak lazım. Yoksa bir güne iki yüz elli kilometre sığmaz Efe.
Gidiyor be namussuz, gidiyor. Anahtarını diktiminin bisikleti gidiyor.
Woo! Mamma mia!
Kalan kilometre bu. Az önce çok güzel yanar dönerli virajlardan indim. Hazırlıksız yakalandım. Açamadım kamerayı. Tam indiğim noktada da çok güzel bir böyle kamp yeri vardı. Ee, ev yapmışlar benim için. Mamma mia, bir daha oraya geleceğim. Şimdi güzel bir iniş yaşayacağız. Bunu size de tattırmak isterim. Hadi bakalım, Mamma Mia'ları hazırlayın. Oh yeah! Derenin açmış olduğu vadiden bindili bindili ilerliyoruz. Çok çılgın bir su akıyor aşağıda. Hani öyle böyle değil. Bu suyun önünde mümkün değil durulmaz.
Oh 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 oh, su veriyor coşkuyu, veriyor coşkuyu. Şuraya bak ya. Bu suyun önünde bir şey durabilir mi? Oh yeah! Hadi biz devam edelim. Enerjiyi aldık sudan.
Yol benim çok hoşuma gitti. Bu bir bir kere. Ee, sonra dere ayrı bir orijinallik katıyor. Derenin sesi, e, derenin kokusu, derenin havası, ambiyansı müthiş. Ee, sonracıma yol üstünde pek çok yerde dinlenme tesisi var. Yani eski sistem, çaylar şirketten olan kapitalist sistem değil. E, ne deniyor ona? Retro. E, bu da güzel. Bunlar da hep konaklanabilir. Ve gördüğün gibi o kadar çılgın suyu dizginleyen baraja geldik. Güzel manzaralar eşliğinde bakalım on altı kilometre kalmış. Oh yeah! Enerji patlaması yaşattırıyor bize manzaralar. Perfetto!
Barajı ayaklarımızın altına aldık. Tırmanıyoruz. Manzaralar hani öyle az perfetto değil, çok fena perfetto.
Sındırgı göründü. O görünen te tepedeki dağların arkasında. Hemen şurada sağ tarafta Gördes var. Tam o sol tarafta da o dağların arkasında Demirci var.
Hadi gel bakalım sana Sındırgı'yı gezdireyim.
Sındırgı'dan çıktık. Cüneyt Çayı'nı geçtik. Şimdi biz Akhisar'a gitmeyeceğiz. Buradan Gölcük yoluna girip Gölcük üzerinden Gelenbe'ye çıkacağız.
İşte bu çiçek yılan yastığı. Çok pis kokar ve sinekleri çekip ham yapar, avlar. Sındırgı ta nerede kaldı? Dağların güzelliğini seyrettireyim sana. Yağmur tehdidi var, yok değil. Ama o da ayrı bir güzellik katıyor. Islatmadıktan sonra tabii. Dün mahvolduk yağmurda. Yukarı gidersen böyle. Gördesli Şehit Makbule Hanım'ın mezarı var. Biz Gelenbe'ye çıkmak için Eğridere tarafını takip edecekmişiz. Orada gene soracağız bakalım. İki tane köprü geçeceğim şimdi, öyle dediler. Sonra sonra gidiyoruz. Şansımıza yol, stabilize yol. Ama vadi manzarası güzel. İşin o tarafına bakmak lazım. Görüyorsun değil mi vadinin muhteşemliğini? Yalnız yol kayıyor işte. Bisikleti yolda tutmak çok zor. Manzaralar o kadar şahane ki. <laughs> Yolu bilmiyorum, o kötü. Ve stabilize yol. Lastikler çok kayıyor. O daha da kötü. Şu köyü de göstermek istiyorum. Şimdi bir köprü geçecekmişiz. Ondan sonra bir köprü daha geçecekmişiz. Sonra Eğridere'ymiş. Ve bakar mısın ya? Tadından yenmeyecek kıvama geldi. Oh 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 oh. İşte bazen yaptığın tercihler yanlış gibi görünüyor ama aslında doğru tercih yapmış oluyorsun. O yüzden hep yapıcı olmak lazım. Ee, balına güvenmek lazım diyeyim. <laughs>
Ve Eğridere köyünden de geçiyoruz. Oh! Tırman tırman bitmiyor be. Son atıma geldik artık. Burayı da tırmandık mı muhtemelen bunun arkasından inişe geçmem lazım artık. Çünkü çok tırmandım. Bir yol ayrımı daha. Nihayet iniş başladı. Acayip rüzgarlı buralar. Manisa'nın köyü artık. Ortaköy, Dualar Köyü. Neyse ikisine de vermişler ismini. Tırmanış hala bitmedi ya. Hala tırmanıyoruz. Kırkağaç'a kadar araç bulduk. Burada çay ikram ettiler sağ olsunlar. E, bu gece Kırkağaç'tayız.
Bugünlerde Kırkağaç Mesire yerinde mescitte başlıyoruz. Bugün Sayar Köyü'nde Muhtar yoldan çevirdi, gel çay içelim dedi. Orada hoşbeş yaptık. Epey bir sohbet ettik, oyalandık. Ee, köye yeni yol yapıyorlarmış. İnşaatların mesleğiyle beraber aşağı indik. O da Kırkağaç'a geliyormuş. Gelenbe'den Kırkağaç'a geldik. Beni buraya mesire yerine bıraktı. Sonra mesire yerine çadır kuracaktım. Burada da güvenlikle hoşbeş ederken mescitte kalmak aklımıza geldi. Mescitte kaldık. Böyle böyle insanlarla kaynaşa kaynaşa Kütahya'dan Kayseri'ye kadar gelmiş olduk. Şimdi buradan Soma'ya doğru gidiyoruz. Az biraz daha uyku var burada. Hadi bakalım günaydın.
Günaydın günaydın. Ben uyandım. Dünün yorgunluğunu attım. Dün yüz doksan kilometre pedal basmıştım. O yüzden mıy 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 sesleriyle gözleri açtık. Şimdi uyandım. Saat yedi oldu. Hadi bakalım yola çıkalım. Yola çıktık. Enerjiyi yeniden fullledik, şarj ettik kendimizi. Yatmakta olmuyor. Hadi bakalım dahte. O ne ya öyle mıy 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 mıy. Lan sabah sabah hiç yakıştıramadım kendime. Disco disco partizani. Bisikletin üstüne binince tekrar coşkuyu vermeye başladık. Enerjiyi aldık. Dün yüz doksan kilometrede kalmışım. Çok sosyalleştim insanlarla, çok oyalandım. Bir de birkaç yerde yolu karıştırdım. O yüzden Bergama'ya giremedim. Hedef Bergama'ya girmek de yoksa Emet'ten başladığım yolculuğa. Ama yüz doksan kilometre bile beni bayağı yormuş. O yüzden sabah may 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 çıkıyordu sesim. Şimdi tekrar toparladık. Oh yeah deme zamanı. Hadi bakalım ver coşkuyu kolonlara.
Kara Elmas'ın alın terinin şehri Soma.
Cenk Kerim. Burayı da kayıt altına alalım. Bir de Kınık hatırası alalım şöyle. Ve Bergama'ya da gelmiş olduk.
Kütahya'dan başladık. Bergama'da finito. Tur perfetto.
Oh yeah! Did it! Kütahya'dan başlayan yolculuğumuz Bergama'da bir virgül koymuş olduk. Dün çok zor oldu. yüz doksan kilometre beni bayağı hırpalamış. Sadece yüz doksan değil, rüzgar özellikle canımı okumuş. Akşam anladım. Bugünkü yolculuğum kolaydı. iki saatte geldim Bergama'ya.